Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Manisa Salihli'deki bahçemizle ilgili görüntüleri paylaşıyorum. Burada çeşitli sebeplerden dolayı zamanında ilaçlama yapılamadı. İlaçlama yapılamayınca da kırmızı örümcek zararı görüntüde de gördüğünüz gibi yaklaşık 10-15 Temmuz arası yaprakları çoğunlukla kuruttu. Bazı ağaçlarda hiç yaprak kalmadı. Tamamen kuruttu. Burası büyük bir bahçe. Bu parselde özellikle burası 7. parselde. Az önceki görüntülerdeki gibi yapraklar tamamen dökülmüştü. Sonradan ilaçlamamız, gübrelememiz, sulamamız aynen devam edip bakım iyi, iyi olunca şu an gördüğünüz gibi bu da bugün çekildi bugün bu görüntüler. Bugün de 7 Ağustos 2025 arkadaşlar. 7 Ağustos itibariyle ağaçlarımız yeniden yemyeşil olmaya başladı. Bu gördüğünüz ağaçların tamamında yaprak döküldüydü. Büyük zarar vardı bu parselde. Burası 7. parsel söylediğim gibi. Bakın bu gördüğünüz ağaçta zarar daha da fazlaydı. Tamamen şu ağacımıza mesela tamamen yapraklar kurumuştu. Bir çoğunluk döküldü. Meyve olduğu gibi kaldı. Ama bakım iyi olunca yeniden gördüğünüz gibi gözler patladı. Aslında bu patlayanlar gelecek yılın gözleriydi. Yeniden sürgün devam ediyor. Bakım bu şekilde devam ettiği müddetçe şey yapacak, bu açan gözlerden de yeniden meyve dalcıkları oluşturacak. Gelecek yılın verimiyle ilgili bir kaybımız olmayacak Allah'ın izniyle. Burası söylediğim gibi 250 dekarın üzerinde büyük bir bahçe. Burada bazı şeylerde yetişmek de epey zor oluyor. En küçük aksaklık gördüğünüz gibi ağaçlarımızda yaprak kurumasına kadar, hiç yaprak kalmamaya kadar götürüyor. Ama işte tedbirlerimizi alıp yani olan olduğu gibi bakımı şunu bunu terk etsek bu ağaçlarımız yeniden yaprak açmayacak, belki kurumaya kadar gidecekti. Burada son dönemde iyi bakım yapılınca yaklaşık hesap ettik, 1 tona yakın ağaç başı su verilmeye başlandı. Bunda sebebi arkadaşlar 40 derecenin üzerinde sıcaklar, ayrıca kırmızı örümcek zararı yoğun bir şekilde olunca bu bahçeyi ben gittiğimde etrafa baktığımda her taraf buğday tarlasıydı. Hasat olur olmaz ya buğday fark etmiyor. Bu arpa da olabilir, herhangi bir ot biçimi de olabilir veya otların kuruması da olabilir. O dönemde kırmızı örümceğe çok dikkat etmeniz lazım. Bu videoyu çekme amacımız da zaten kırmızı örümcek ne derece zarar verebilir bunu görün. Ağaçta yaprak bırakmadı. İlaçlamaya devam etmesek bahçenin tamamında yaprak bırakmayacaktı. Tamam, hepsini dökecekti. Halen kurumuş, bakın ağacın üzerinde yaprakları görebiliyoruz. Kuru yaprakları. Ama yeni patlayan Gözlerden açan yeşil yapraklar da görüyoruz. O eski yaprakların bir önemi yok. Bizim için ağaç fotosentez yapmaya devam etsin. Kurumasın, bizim için yeterli. Allah'ın izniyle bu bahçede de bakıma devam ediyoruz. Su 40 dereceye gelen sıcakta siz zaten kırmızı örümcek zararı bu derece olmasa bile meyveyi yakmaya başlayacak. Siz kaolin kiliyle atarak, şunu bunu yaparak kurtarmaya çalışacaksınız ama güneş yakması değil, asıl zarar kırmızı örümcek zararı. Kırmızı örümcek nasıl tarif edeyim? Genel olarak biz şöyle söyleriz. Gözle gördüğünüz zararların verdiği zarar minimum düzeyde kalır. Minimizedir. Çok azdır ama gözle görmediğiniz, özellikle kırmızı örümcek gibi veya diğer akarlar gibi gal akarı, pas akarı, yaprak uyuzu gibi zararlar ağaçlara daha çok zarar verir. Burada da gördüğünüz gibi yaprak bırakmadı çoğu ağaç, çoğu demeyeyim de 100-200 ağaçta yaprak bırakmadı. Burada ortalama 7500-8000 civarı ağaç var. 250 dekarın üzerinde bir alan burası. Yani burada 200 ağaçta 5'er kilo zararımız olsa yaklaşık yeniden yaprak açıp meyve kurtulmasa yaklaşık 1 tonun üzerinde zararımız olacak diye minimum hesap edersek. Ama Allah'ın izniyle ilaçlamaya devam edip, sulamaya devam edip, gübrelemeye devam edince ağaçlar güzel bir şekilde açtılar. Bundan sonra da inşallah iyi olacak. Allah'a emanet olun. Başka videoda görüşmek üzere.